Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Binanın terkibinde El-Babu Thani buraya gelmiştik. El-Babu mübtedadır. El-Thani takdiren merfu, El-Babu için sıfattır. İfta'ale yefta'lu ifta'alen lafzı El-Babu için haberdir. Mevzunu mübteda, hu mahalle mecrur mudaf ileyhi, İctema'a yectemu içtima'an lafzı mevzunu için haberdir. Ve alametuhu vav-ı ibtidaiyedir. Alametu mübtedadır. Hu mahalle mecrur mudaf ileyhidir. Eni nasibe ve masdariyedir. Yekune fi'li nakıstır. Madihi takdiren merfu' yekune için yekunun ismidir. O hi mahallen mecrur madi için mudafun ileyhidir. Ala harfi cerdir. Hamseti mecrur, car ve mecrur müteallıktır hasele veya hasilüne haber oluyor yekune için. Ehrufin de hamseti için temyiz veya mudaf ileyhi. Bu en yekune madihi ala hamseti ahrufin mastar tevilinden haber oluyor alametu için. Takdiri de şöyledir. Ve alametuhu kevnu madihi ala hamseti ahrufin. En yekun mastarını getiriyorsun, ismine idafe ediyorsun. Biziyadeti ba harfi cerdir. Ziyadeti mecrurdur. Car ve mecrur müteallıktır hasele ve hasülüne haber oluyor. Mahzuf bir mübteda için zalike. Bunu söylemiştik. Biziyadeti bu bina kitabında biziyadeti nerede görseniz her zaman haber yapıyorsunuz. Mahzuf için zalike. Ve de bişarti. Bişarti nerede görseniz o da car mecrur müteallık haber oluyor. Mahzuf bir zalike. El hemzeti ziyadeti için mudaf ileyhidir. Fi evvelihi, fi harfi cer, evveli mecrur, car mecrur müteallıktır, ziyadete, o hi de evveli için mudaf ileyhidir. Ve ta'i, bu da atıftır el hemzeti üzerine, beyne, bu beyne ya müteallık yapacağız, el vaki'i, ona müteallık yapacağız, sıfat yapacağız et ta'i için, o ta ki el vaki'i beynel fev'ini veyahut da bu beyneyi ziyadete müteallık yapıp o ziyadet için mef'ulun fihi yapacağız. El fai beyne için mudaf ileyhidir. Vel ayni de atıftır. El fai üzerine. Evet. Ve binauhu vav ibtidaiyedir ve atifedir. Binau mübtedadır. Uhu mahallen mecrur mudafun ileyhidir. Eydan bunu söylemiştik. Nerede eydan görseniz mef'ulü mutlaktır. Mahzuf bir fiil için. Ada, ada veya yeidu için. Bu eydan mef'ul mutlaktır ada için. Lil mutavaati, li harfi cer. El mutavaati mecrur, car ve mecrur müteallıktır hasele veya hasülüne haber oluyor binauhu için.
Nahvu haberdir. Mahzuf bir mütecin zalike veya misaluhu. Cemaatu fiil. O cema fiil. Tu fail el ibile mef'ulun bihi. Cemaatul ibile cümlesi mahallen mecrur nahvu için mudafun ileyhi oluyor. Fectemaat oraya düzeltiyoruz. Çünkü el ibil tenisi semaidir ya. Tenisi semaileri nasıl anlıyoruz? Onlara damir döndürerekten. O yüzden burada fectemaat müennes olması gerekiyor. Fectemaat yani fectema'a yazılıyorsa siz de düzeltin. Fectemaat yani o tay tenis bitiştirin oraya. Fectema'a fa atifedir. Takip içindir. İçtema cümlesini cemaatül ibile cümlesine atfediyor. Fectema içtemaat fiil. Tilke ism işarettir. Müfred müennese için kullanılıyor. Mahalle merfu faildir içtemaat için. O el ibilu bak. İsm işaretten sonra eliflamlı isim geldi. Ne yapıyorduk? Bedel veya atfu beyan yapıyoruz tilke için. El babu thalithu. El babu mübteda. El thalithu sıfat oluyor. İf'alle yef'allu if'ilalen lafzı el babu için haberdir. Mevzunu mübteda. O hu mahallen mecrur mudafun ileyhi. İhmerra yahmerru ihmiraren lafzı mevzunu için haberdir. Vav ibtidaiyedir. Alametu mübteda hu mahalle mecrur mudaf ileyhi. En nasibe ve masdariye yekune fi'li nakıstır. Madi takdiren merfu' yekunen ismidir. Hi de mahallen mecrur madi için mudafun ileyhidir. Ala hamseti ala harfi cerdir. Hamseti mecrurdur. Car ve mecrur müteallıktır. Hasele veya hasiluna haber oluyor yekune için. Ehrufin de hamseti için mudafun ileyhi veya temyiz oluyor. Bu en yekune madihi ala hamsa harufin mastar tevilinden alameti için haber oluyor. Takdiri şöyledir. Ve alametuhu kevnu madihi ala hamseti ahrufin. Bi ziyadeti ba harfi cerdir. Ziyadeti mecrurdur. Car ve mecrur müteallıktır. Hasele ve hasilüne haber oluyor. Mahzuf bir mübteda için o da zalikedir. El hemzeti ziyadeti için mudafun ileyhidir. Fi evveli fi harfi cer evveli mecrur car ve mecrur müteallıktır ziyadete. Evvelihi oradaki hi de mahalle mecrur evveli için mudafun ileyhidir. Ve harfin ahara bu harfin atıftır el hemzeti üzerine. Ahara bu da sıfattır harfin için. Bu aharin demiyoruz ha. Gayrimunsarıftır. Gayrimunsarıf ceresi fethayladır. Ahara vasfiyet bir de veznül fiilden dolayı gayrimunsarıftır. O yüzden ahara sıfattır bu harfini için.
Min cinsi, min harfi cerdir, cinsi mecrur, car mecrur müteallıktır. Hasıla ve hasuna bu harfin için ikinci sıfat. Çünkü harfin başka bir özelliği min cinsi lami fi'lihidir yani ya. Evet. Lami mudafuleydir cinsi için, fi'li de mudafuleydir lami için, hi de mudafuleydir fi'li için. Fi ahirihi, fi harfi cerdir, ahiri mecrurdur. O car ve mecrur müteallıktır ziyadet için, ziyadete müteallıktır. O ahirihi, oradaki de ahir için mudafun ileyhidir. Ve binauhu, vav atife veya ibtidaiye. Bina'u mübteda, ohu mahallen mecrur mudafun ileyhidir. Li mübalağati, li harfi cerdir. Mübalağati mecrur, car ve mecrur müteallıktır. Hasala veya hasiluna haber oluyor bina'u için. El lazimi de mübalağatı için mudafun ileyhidir. Li'ennehu yuqalu. Bu li, hani bu mecrurlarla beraber, mecrurla beraber car mecrur müteallık yapacağız. Mübalağat. O mübalağa müteallık yapacağız. Li harfi cer. Enne biliyorsunuz, enne veya en nerede görseniz ma ba'dini masdara dönüştürüyor ve makabli için artık ne yapacaksa. Makabinde li var, o zaman makabli için mecrur yapacak burada. Enne harfun minel hurufil müşebbeheti bil fi'lidir. Ennehu, uhu mahallen mansup, ennenin ismidir. Uhu damirşendir. Yukalu fi'li binay meçhuldür. Fi'li mudara binay meçhuldür. Hamira zeydun, hamira fiil, zeydun fail. Bu hamira zeydun cümlesi mahallen merfu' yukalu için naibul fail oluyor. Bu yukalu hamira zeydun cümlesi mahallen merfu' enne için haber oluyor. Evet. Mastar teviline katacak olursak o zaman şöyle yapacağız. Ennenin haberinin mastarını getiriyorsun. O ismine idafe ediyorsun. Ama burada isim damuşen olduğu için şöyle diyeceğiz. Li kavlihim hamira zeydun. Li kavlihim hamira zeydun. Takdir öyle oluyor. Evet. İza zarf, iza bu zarf zamandır. O zarf zamandır. Mef'ulun fihtir. Abu makabındaki yukalu için. Makamda yukalu için mef'ulun fihtir. Kâne fi'li nakıstır. Bu le harfi cerdir. Hu mahalle mecrur. Car mecrur mutalakı hasele ve hasilu. Kâne için haberi mukaddem. Abu humratun kâne için ismi muakhardır. Kânenin ismidir, muakhardır. O fil cümleti fi harfi cerdir el cümleti mecrur. Car mecrur mutalaktır.
Sebete ve sabitetun ve hasele hasetun sıfat oluyor bu humretun için. Humretun için sıfat oluyor. Abu kâne lehu humretun cümlesi iza için mahallen mecrur mudafun ileyhidir. Çünkü iz, iza, haythu, haythuma, beyne, beynema bunlardan sonra gelen cümle her zaman mudaf ileyhidir. Bunu unutmayın. İz, iza, haythu, haythuma, beyne, beynema. Bunlardan sonra gelen cümle her zaman mudaf ileyh oluyor. Evet. Ve yukalu, bu da atıftır önceki yukaluya. Yukalu fiil mudari bine meçhuldür. İhmarra fiil, zeydun fail. Bu ihmarra zeydun cümlesi mahalle merfu yukalu için naib faal oluyor. İza yine zarf zamandır. Bu öncekideki yukalu için mef'ulun fihidir. O kâne fi'li nakıstır. Lehu car mecrur mutalakı hasala veya hasilun haber mukaddem oluyor kâne için. Humratun da kâne için ismi muakhar oluyor. Mübalağatan da o humratun için hal oluyor. Bu kâne lehu humratun cümlesi mahallen mecrur iza için mudafun ileyhi oluyor. Evet. Vakile lil elvani vel uyubi. Vakile bu vav ibtidaiye. Qile fi'li binay meçhul. Vakile fi qile fi meçhul. Lil elvani li harfi cer elvani mecrur. Car mecrur mutalakı hasala ve hasıl haber oluyor. Mahzuf bir mübteda için huve. Vakilen huve yani o binası, o huve bina dönüyor. Bunun binası lil elvanidir. O lil elvani mutalakı hasıl ve hasıl haber oluyor mahzuf mübteda için huve huve yani o binası lil elvani, o huve mübteda lil elvani haber oluyor. Bu mübteda haber cümlesi kile için naibul faildir. Vel uyubi de atıftır elvani üzerine. Misalül elvani misalu mübtedadır. Misalu mübteda. El elvani mudafun ileyhi nahvu haberdir bu misalu için. İhmarra fiildir. Zeydun fail cümlesi mahallen mecrur nahvu için mudafun ileyhidir. Ve misalu atıftır bu önceki misaluya. Misalu mübteda el uyubi mudaf ileyhi nahvu uyubi için pardon nahvu misalu için haber. İ'varra fiil zeydun fail. İ'varra zeydun cümlesi mahalle mecrur nahvuya mudafun ileyhi oluyor. Evet. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.